Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, tefsir dersimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde inşallah Bakara suresinin 145. ayet-i kerimesiyle başlayacağız. 150. ayet-i kerimeyi de inşallah okumuş olacağız. Bu ayet-i kerimelerde Allahu Teala ehli kitabın bir takım yanlışlıklarından bahsediyor. O yanlışlıkları da onların körü körüne yanlışı savunmalarıdır. Yanlışta inat etmeleridir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımalarına rağmen, bilmelerine rağmen tanımazlıktan, tanımamaktan tavır takınmalarıdır. Yani tanımalarına rağmen sanki tanımıyorlarmış gibi davranıyorlar. Allahu Teala bu yüzden de onları eleştiriyor, onları kınıyor, onların yanlış yolda olduğunu ifade ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le in eteytellezine utul kitabe bi kulli ayetin ma tebi'u kibletek. Eğer sen ehli kitaba tüm ayetleri de getirsen, tüm delilleri de getirsen, ma tebi'u kibleteke, senin kıblene uymazlar. Daha önceki ayetlerde kıblenin değişiminden bahsedilmişti. İşte diyor, sen tüm delilleri de getirsen, kıblenin değişimiyle ilgili haklı olduğunu gösterir. Tüm delilleri de getirsen bunlar ne yaparlar? Seni kabul etmezler. Yani bunlar aslında yanlışı bile bile savunuyorlar. Ey ve le in ci'te ya eyyuhar rasulu el yehude ve nasara. Ey peygamber, sen Yahudi ve Hristiyanlara getirsen bi kulli hüccetin satiatin, tüm delilleri, sati'a de böyle açık delil anlamında, apaçık deliller de getirsen, tedullu ala sıdkike fi emri tahvilil kıbleti. O deliller de kıblenin değişim konusunda senin doğruluğuna delalet etse, yani sana delil olsa, metteba'uke ve la sallu ila kıbletike. Bunlar sana tabi olmazlar ve senin kıblene yönelip namaz kılmazlar. لِأَنَّ جُحُودَهُمْ عَنْ عِنَادٍ لَا عَنْ جَهْلٍ. Onların cuhudu yani inkarı inattandır, cehaletten değildir. Yani onlar bile bile kabul etmiyorlar. Bile bile sana karşı geliyorlar.
Buradan da anlaşılıyor ki kişi bile bile günah işlediği zaman bunun vebali daha büyük oluyor. Bile bile yanlış savunulduğu zaman ondan dönmek de zor oluyor. Şimdi kişi bir meseleyi bilmediği için kabul etmezse öğrendikten sonra, hikmetini öğrendikten sonra yanlışından döner. Çünkü bilmiyordu. Ama bile bile yanlışı savunuyorsan ondan dönmek zor oluyor. Allah cümlemizi muhafaza etsin. وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ. Sen de onların kıblesine tabi olacak değilsin. Yani sen de uymazsın onların kıblesine. وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعِ قِبْلَةَ بَعْضٍ. Onlar da birbirlerinin kıblesine uymazlar. وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ. Onların bir kısmı da yani birbirlerine uymazlar. Diyelim ki Yahudiler Hristiyanlara uymazlar. Hristiyanlar da Yahudilere uymazlar. وَلَسْتَ يَا مُحَمَّدُ بِمُتَوَجِّهِنَ اِلَى قِبْلَتِهِمْ اَبَدًا. Hiçbir şekilde sen onların kıblesine yönelmezsin. Aslında yönelme yani. Ki zaten öyle bir şey de Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan beklenmez. Kema ennel yehude la yeteveccehune ila kıbletin nasara. Nasıl ki Yahudiler Hristiyanların kıblesine uymazlar. Velen nasara yeteveccehune ila kıbletil yahudi. Hristiyanlar da Yahudilerin kıblesine uymazlar. Yani herkes yolunda gider. Herkes bildiklerini yapar. Lima beynehum minel adaveti vel hilaf şedidi. Çünkü onların arasında da düşmanlık var, ciddi bir ihtilaf var. Dışarıdan birmiş gibi gözükseler de aslında kalpleri bambaşkadır. Onlar da birbirini sevmiyor. Beraber hareket ediyormuş gibi gözükseler de aslında beraber hareket etmiyorlar. Birbirlerini sevmiyorlar. Aslında bu mesele günümüz için de geçerlidir. Yahudiler, Hristiyanlar birlik gibi gözükse de aslında bir ve beraber değildirler. Birbirlerini de sevmiyorlar. Fakat menfaat gereği, çıkar gereği beraber hareket ediyorlar. Bu ayetleri okurken kıymetli arkadaşlar bu şekilde de okumak lazım. Yoksa sadece geçmişte yaşanmış bir mesele bize aktarılmıyor. Aynı davranışlar günümüzde de devam ettiği için ve bundan sonra da devam edeceği için Allah-u Teala bize anlatıyor. Yani Yahudi Hristiyanlar birbirini sevmezler. Bundan sonra da bu böyle devam edecek yani. وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ. Eğer sen onların hevasına uyarsan, arzu ve isteklerine uyarsan, min ba'di ma ca'eke minel ilmi, sana gelen ilimden sonra, sana gelen vahiyden sonra, inneke izen lemine zalimin, o zaman muhakkak ki zalimlerden olursun.
Burada Allah-u Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ama bizleri kastediyor aslında. Onun ümmetini kastediyor. Yoksa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onların hevasına uyacağı söz konusu değildir. Allah-u Teala Peygamber Efendimiz üzerinden bize mesaj veriyor. Eğer sizler onların heva ve isteklerine uyarsanız o zaman zalimlerden olursunuz. Ey ve le in furida enneke sayertehum ala ehvaihim. Farz edilsin ki sen onların hevalarına göre yürüdün. Hayatını ona göre düzenledin. Ve teba'te ma yuhibbunehu. Onların sevdiği şeylere tabi oldun. Ba'de vuduhil burhanillezî ca'eke bi tariqil vahyi. Vahiy yoluyla sana gelen apaçık delilden sonra tekunu mimmen irtekebe efşaha zulmi. O zaman sen en çirkin zulmü işlemiş gibi kabul edilirsin. Bakın, Yahudi ve Hristiyanlara uymak, onların arzu ve isteklerine uymak, onların hayat tarzına uymak, onların isteklerini uygulamak en büyük zulümdür, en çirkin zulümdür diyor Yüce Allah. Vel ayetu varadet ala sebilil fardi ve takdiri. Ayet yani faraza diyor. Sen böyle olursan diyor. Yoksa ve haşahu sallallahu aleyhi ve sellem en yettebi'a ehva'el kefaratil mücrimin. Yani Peygamber Efendimiz bundan uzaktır, münezzehtir. Peygamber Efendimiz mücrim olan, o günahkar olan kafirlerin hevasına uymaz. Vel hitabu fi zahiri lirrasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Zahirde, görünüşte hitap Peygamber Efendimiz'edir. Ama vel muradu ümmetuhu, kastedilen ise onun ümmetidir. Yani ya ümmeti Muhammed, Yahudi ve Hristiyanların arzularının peşinde, isteklerinin peşinde koşmayın. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ اَبْنَاءَهُمْ. Evet, diğer bir hususa da Allah-u Teala temas ediyor ve diyor ki kendilerine kitap verilenler, yani ehli kitap, kendi çocuklarını, öz çocuklarını tanıdıkları gibi Peygamber Efendimiz'i de tanıyorlar. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğunu biliyorlar. Çünkü kendi kitaplarında da buna işaret var. Bu husus izah edilmiş. Ey innel yehude ve nasara la ya'rifuna hatemel murselin sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar peygamberlerin sonuncusu olan Hazreti Muhammed'i biliyorlar. Marifeten, yakiniyeten, sadiketen, kesin bir şekilde biliyorlar.
Kema ya'riful vahidu minhum veledehu. Onlardan nasıl ki birisi çocuğunu tanıyorsa, kesin bir insan oğlunu tanır yani. Çocuğunu, evladını tanır. İşte aynen Peygamber Efendimiz'i de tanıyorlar. Ve inne fariqa minhum, ve onlardan bir grup le yektumunel hakka ve hum ya'lemun. Bile bile hakkı gizliyorlar. Bile bile hakkı gizliyorlar. Ey ve inne ahbarahum ve ruesaahum, onların rahipleri, reisleri, öncüleri le yukhfune sıfate Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin sıfatını gizliyorlar. Ve hum ya'lemune hakikatel emri. Halbuki onlar işin gerçeğini biliyorlar. Gerçekte Hazreti Muhammed'in peygamber olduğunu biliyorlar. Buna rağmen bile bile gizliyorlar. Şimdi dersin başında da ifade ettik. Bile bile bir şey yapmak, kötülük yapmak çok daha çirkindir ve tehlikelidir. Cehaletten yapılırsa, cehalet ortadan kalktığı zaman o kötülük de kalkar. Ama cehaletten değil de inattan dolayı bir kötülük yapılırsa o kötülük devam eder. İşte onlar bile bile hakkı inkar ediyorlar, gizliyorlar. El hakku min rabbik. Yani hak senin Rabbinden gelendir ki o da hak dindir. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. O zaman sen şüphe edenlerden olma. Burada da yine Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e söylese de hitap bizim içindir aslında. Daha doğrusu kastedilen biziz. Yani ey Müslümanlar, siz şüphe içerisinde olmayın. Ey ma vahaynahu ileyke ya Muhammedu min emril vahiy ve dini. Ey Muhammed, sana vahyettiğimiz şeyler huvel hakkul kati'u, kesin olan haktır. Vel yakinu sati'u, kesin olan bilgilerdir. Fela tekunenne mineşşakin, şüphe edenlerden olma. Vel muradu bil ayeti ümmetu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Kastedilen Peygamber Efendimizin ümmetidir. Yani Allah-u Teala bizlere diyor ki şüphe içerisine girmeyin. Ve likullin vichetun huve muvelliha. Herkes için bir yönelme vardır. Bir yöneliş vardır. Yöneldiği bir taraf vardır. Her ümmet için bir yönelme, bir yöneliş, yöneldiği şey vardır. Huve muvelliha. O kişi, o kimse ona yöneliyor. Festebikul hayrat. Öyleyse ey müminler, sizler de hayırlarda acele edin. Hayırlarda yarışın. Ey ve likulli ümmetin minel ümmemi şeriatun ve kıbletun. Tüm ümmetlerin şeriatı ve kıblesi vardır. Veccehehumullahu ileyha. Allah-u Teala onları oraya yönlendirmiştir. Febadiru ve sari'u eyyuhel müminune. Ey müminler, acele edin.
İlâ fi'lil hayrati, hayırlı işleri yapmakta. Bakın hayırlı işlerde koşturmak lazım. Hızlı olmak lazım. Dünya işlerinde sabırlı olmak gerekiyor. Acele etmemek gerekiyor. Bizden istenen budur. Ama uhrevi meselelerde, dini meselelerde, dini yaşama konusunda ise hızlı davranmak lazım. Aceleci olmak lazım. Yarışırcasına vazifemizi yerine getirmemiz gerekiyor. Eyne ma tekunu, eyne ma tekunu, nerede olursanız olun, ye'ti bikumullahu cemi'an, Allah-u Teala hepinizi getirir huzuruna. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Allah-u Teala'nın her şeye gücü yeter. Ey fi eyyi mekanin kuntum, nerede olursanız olun, ba'de mevtikum, ölümden sonra. Yani hangi mekanda ölürseniz ölün, fi agvaril ardi, ister yerin derinliklerinde olsun, yerin dibinde olsun, ev a'makil bihari, ya da denizin derinliklerinde olsun. Yecma'ukumullahu lil hisabi vel cezai. Allah-u Teala sizi hesap için, ceza için toplar. Yani cesediniz nerede olursa olsun Allah-u Teala hesap için sizi huzuruna toplar. لِأَنَّهُ سُبْحَانَهُ قَادِرٌ لَا يُعْجِزُهُ شَيْءٌ. Allah-u Teala gücü yeter, hiçbir şey onu acziyete bırakamaz. Hiçbir şey Allah-u Teala için zor değildir. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Yani hangi tarafta olursan ol, yönünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Bakın kıble konusundan bahsedilmişti. Kıblenin dönüşümünden bahsedilmişti. Bu ayette de Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e Kabe'ye yönelip, Mescid-i Haram'a yönelip namaz kılmasını emrediyor. Ve innehu lel hakku min rabbik. Bu değişim, bu kıblenin değişimi Rabbinden gelen bir haktır. Yani sen kendi heva ve hevesine göre bunu belirlemedin. Bu Allah-u Teala'nın sana bir emridir. Ve mallahu bigafilin amma ta'melun. Allah yapmış olduklarınızdan gafil değildir. Allah-u Teala her ne yaparsanız ondan haberdardır. Ey ve fi eyyi mekanin kunte ve ente fi hali seferi. Sen nerede olursan ol, yolculukta da olsan, fetevecceh fi salatike ilel Ka'betil müşerrefeti. Kabe-i müşerrefeye yönelip namaz kıl. Ve haza teveccuhu, bu yönelme, bu yöneliş huvel hakku min indillah. Allah'ın katından gelen bir haktır. لِأَنَّهُ بِحُكْمِهِ ve emrihi. Allah'ın hükmüyledir. Allah'ın emriyledir. Yani Allah'ın kararıdır. Senin kararın değildir. Ve min haythu haracte, ayet tekrar ediyor. Önemine binaen. Nerede olursan ol, fevelli vechheke şatral mescidil haram. Yönünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. Yani kendini Mescid-i Haram'a çevir.
Ve haythuma kuntum, sizler de ey müminler nerede olursanız olun, fevellu vucuhakum şatrahu, yönünüzü, yüzünüzü Kabe'ye, Mescid-i Haram'a çevirin. Tekerrerel emru minallahi azze ve cel, Allah-u Teala'nın emri burada tekrar edilmiş. Fi mevdu'il kıbleti, kıble konusunda. Mevdu' konu, evet şey demek, konu demek. Bakın mevdi' var yer anlamında. Mevdu' ise konu demek. Kıble konusunda li hikemin selasetin. Üç hikmetten dolayı burada ayet tekrarlanmış. Ta'zimi emri Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bi tevcihihi ilel Kâbetil müşerrefeti lleti yuhibbuha. Birincisi, Peygamber Efendimiz sevmiş olduğu Kabe'ye yönelmekle aslında Peygamber Efendimizin durumu tazim ediliyor. Yani ona kıymet veriliyor, değer veriliyor. Kendisi oraya yönelmek istediği için Allah-u Teala da orayı belirliyor Kabe olarak. Bunun ne kadar önemli olduğu, kıymetli olduğu anlatılmak için. İkincisi, li beyani enne hukmet teveccuhi fi's-seferi vel hadari vahidun. Yolculukta da normal halde de hüküm aynıdır. Yani yolcuyken de ne yapılır? Kabe'ye, Mescid-i Haram'a yönelir. Yönelip namaz kılmak lazım. Üçüncüsü de lidef'i şubuhati dallin. Evet, sapmış olanların şüphelerini def etmek için. Çünkü bazıları bu emre karşı geliyor ya. Allah-u Teala burada tekraren bunu ifade ediyor. Mescid-i Haram'a yönelip namaz kılın. Yani ben bunu söylerken gerçek manada söylüyorum. Bunu ciddi söylüyorum bakın. Tekraren söylüyorum. Mescid-i Haram'a yönelip namaz kılın şeklinde ayetler tekrar ediyor. لِأَنَّ نَسْخَ الْقِبْلَةِ مِنْ مَكَانٍ اِلَى مَكَانٍ. Çünkü kıble değişimi bir mekandan başka bir mekana emrun azimun ve hatirun. Önemli bir iştir, ciddi bir iştir. Yuvellidu şüphete teşkiki fi'd-din. Dinde şüphe oluşturabilecek bir meseledir. Ve lihâzâ kâle teâlâ ba'dehu. Bu husustan sonra Allah-u Teala şöyle diyor. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ. Yani insanların sizin aleyhinize, size karşı söyleyebilecekleri bir hüccet kalmasın. Yani niye kıblenizi değiştirdiniz? Bunu da nereden çıkardınız demesinler. Yani kıble değişimini ben emrediyorum diyor Yüce Allah. اَلْيَلَّا يَبْقَ لِلْيَهُودِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ. Yahudilerin sizin üzerinizde bir hüccetleri, delilleri kalmasın. Feyekulu derler ki yuhalifu Muhammedun dinena. Muhammed dinimize muhalefet ediyor. Ve yettebi'u kıbletena. Ama kıblemize uyuyor. Bunu demesinler yani. Diye Allah-u Teala diyor kıbleyi değiştirdik.
Ve li kavlil müşrikin, yine müşrikler de şunu diyebilir. Yedda'i millete İbrahim'e, Muhammed İbrahim'in dinini iddia ediyor. Yani diyor ki ben İbrahim'in dini üzereyim. Ve yuhalifu kıbletehu. Kıblesine muhalefet ediyor. İşte Allah-u Teala diyor bunların sizin üzerinizde hüccetleri kalmaması için biz kıbleyi değiştirdik diyor. İllellezîne zalemu minhum felâ tehşevhum vahşevni. Evet, yani onlardan zulüm ehli olanlardan korkmayın. Felâ tehşevhum, onlardan korkmayın. Vahşevni, benden korkun diyor Yüce Allah. Ey illel fesakatu zalemetu minen nas. İnsanlardan zalim olanlar. Ellezîne yekulûne, onlar ki diyorlar. İnne Muhammeden yetelâabu biddin. Diyorlar ki Muhammed dinle oynuyor. Yusalli ahyanen ila Beytil Makdisi. Bazen Beytül Makdis'e yönelip namaz kılıyor. Ve ahyanen ila Beytil Haram. Bazen de Beyt-i Haram'a yönelip namaz kılıyor. Ahyanen demek yani bazı vakitler. Yusairul Yahude fi kıbletihim. Kıble konusunda Yahudilerle beraber hareket ediyor. Thumma yerci'u ila dini kavmihi. Sonra kendi kavminin dinine dönüyor. Feyusalli ila kıbletihim. Onların kıblesine yönelip namaz kılıyor. Yani Muhammed'in haşa kafası karışıktır demesinler. Bazen buraya yöneliyor, bazen buraya yöneliyor demesinler. فَلَا تَخَافُ اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ, ey müminler korkmayın. هَؤُلَاءِ الْاَشْرَارِ الْفُجَّارِ, bu kötülerden, bu günahkarlardan korkmayın. Ve khafuni, benden korkun diyor. وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِ عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Böylece yani kıble değişimi de nimetin tamamlanmasıdır. Size nimetimi tamamlamak için bunu böyle yaptım. Yani Allah-u Teala Müslümanlara birçok belki nimet vermiştir. Peygamber Efendimiz'e nimet vermiştir. Nimeti tamamlamak için de kıbleyi de değiştirmiştir. Yani kıble değişimi de bir nimettir Peygamber Efendimiz için, onun ümmeti için. وَلِأُتَمِّمَ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ, nimetimi size tamamlayayım. Bil hidayeti ila kıbleti ebikum İbrahim. Yani sizi babanız İbrahim'in kıblesine yönlendirmekle. Ve tevfik ile saadeti dareyn, ve dünya ahiret saadetine sizi muvaffak kılmakla nimetimi tamamlamak için kıble değişimi yaptım diyor Yüce Allah. Yani bu ayet-i kerimelerde Allahu Teala kıble değişiminin kendi iradesiyle olduğunu, kendisinin yaptığını bizlere ne yapıyor? İfade ediyor. Daha doğrusu inanmayanlara ifade ediyor. Çünkü itirazlar yapılıyor. Niye kıble değişti tarzında.
Evet, kıble değişmeseydi de yine itiraz edeceklerdi. Diyeceklerdi Muhammed Yahudilerin kıblesine yöneliyor ama onların dinine uymuyor. Madem ki onların dinine uymuyorsun, niye kıblelerine yöneliyorsun? Yani her türlü bahane söylerlerdi. Mazeret uydururlardı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet etmek için. İşte Allah-u Teala kıble değişimiyle onların mazeretlerini ortadan kaldırıyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kıble olarak Kabe'yi tayin ediyor ve Peygamber Efendimiz'e ve Müslümanlara Kabe'ye, Mescid-i Haram'a yönelip namaz kılmalarını emrediyor ve bugün de bizler Kabe'ye, Mescid-i Haram'a yönelip namaz kılıyoruz ve kıyamete kadar da bu böyle olacaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün de dersimizin sonuna geldik. Allah-u Teala en güzel şekilde istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin.